Çalışmamıza katkı sunmuştur. Şimdi dilerseniz projemizden bahsetmek istiyorum. Akciğer kanseri, kansere bağlı ölümler arasında ilk sırada yer almaktadır. Sigaranın başlıca faktörlerden biri olduğu akciğer kanseri en çok hayat kaybına neden olan, aynı zamanda risk grubu yüksek önemli bir hastalıktır. Akciğerlerdeki doku ve hücrelerin kontrolsüz şekilde çoğalması sonucu oluşan akciğer kanserinin erken evrede tespiti hastalığın tedavi şansını yükseltmektedir. Bu sebeple erken teşhis için yapay zeka destekli kanser tespit uygulaması geliştirilmiştir. Projemizin hedef kitlesi, erken evrede akciğer kanseri tespiti için hedef kitle yüksek riskli kişilerdir. Yüksek riskli kişiler dediğimiz elli yaş üzerinde hayatı boyunca uzun süre sigara kullanmış kişilerdir. Aynı zamanda yaşadığı bölgede olumsuz hava koşullarından etkilenmiş insanlar, K O A hastaları ve aile geçmişinde akciğer kanseri olan hastalarımızdır. Yüksek riskli grupların haricindeki tüm gruplar, geliştirilen proje sayesinde hastanelere bıraktığı kan, tükürük ve doku örnekleri sayesinde kolay bir tespit gerçekleştiği için hedef kitlemiz içerisinde yer almaktadır aslında. Projemizin e, problemine odaklanacak olursak, akciğer kanseri diğer kanser türlerine göre daha çok ölüm oranına sahip bir hastalıktır. Sık görülmesinin e, sebebi giderek artan çevre koşulları ve e, hastalığın aslında geç tespit edilmesidir. Tümör kitle görülen hastalar tedavi süreci sırasında tespit ve evreleme süreçlerini geçmek zorundadır. Radyolojik tetkiklerden sonra biyopsi yani kitleden parça alımı gibi patolojik tetkikler hastada süreç boyunca fiziksel ve psikolojik yıpranmaya sebep olurken hastane araçları ve enerjisi açısından tüketim fazlalığına, doktor ve hastaların zaman kaybına yol açmaktadır. Bizim aslında projemizdeki asıl amacımız bu süreci minimum seviyeye çekip hastanın erken teşhis ile en az enerji tüketimiyle tedaviye başlayıp ilerleyen zamanlarda tedavi sürecini hızlandırmaktır. Akciğer kanserini etkileyen birçok faktör, var, faktör vardır. Hava kirliliği, kömür, karbon kullanımı, tüketim kullanımı, kar, tütün ve tütün ürünleri kullanımı, genetik sebepler bunların başlıcalarıdır. En sık görülen kanserler arasında meme kanserinden sonra akciğer kanseri ikinci sırada yer almaktadır. En ölümcül kanserler arasında da birinci sırada yer almaktadır. Problemimizin çözümüne bakacak olursak, giderek kötüleşen hava koşulları, tütün kullanımı, genetik faktörler akciğer kanserine yakalanan insan sayısını giderek arttırmaktadır. Bu faktörlerin toplumsal olarak önüne geçmemize imkan yoktur. Çünkü tütün kullanımı olsun, gerek çevre koşulları olsun, bunun önüne geçmemiz zordur. Bu sebeple akciğer kanseriyle mücadelede erken teşhis özen, önem kazanmaktadır. Erken teşhis sayesinde kanserin yayılması önlenebilir veya belirli bir bölgeyle sınırlı kalabilir. Bu sınırlandırmayla hastanın aslında kanserin ilerlemesi durdurulabilir.
Zümrüt Bey yan çek.
Böylece kanser hem daha kolay ve daha etkili bir şekilde tedavi edilebilir.
Yan yan. Yan video çekin yan. Yan tutun video çekin.
Ayrıca erken tanı sayesinde kanser tedavisi daha az yan etki oluşturularak daha az maliyetli tedavi edilebilir.
Çözümümüzün detaylarına bakacak olursak, D N A üzerinde bulunan belirli gen dizileri derin öğrenme modeli olan L S T M ile aranmaktadır. Genlerin D N A üstünde bulunma olasılıkları ve genlerin hastalığı etkileme oranları hesaplanır. Buradan çıkan sonuç diğer bir yapay zeka modeli olan karar ağaçları yöntemiyle çevresel faktörlerle beraber değerlendirilir. Sonuç olarak hastada bulunan genlerin etkileme oranı, hastanın sigara kullanımı, yaşı, cinsiyeti gibi fenotipik özellikler değerlendirmeye katılarak hastanın akciğer kanseri olma olasılığı hesaplanır. Şimdi yöntemimizden söz etmek üzere sözü takım arkadaşım Betül Bayram'a bırakıyorum.
Merhabalar, ben Betül Bayram, bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Şimdi size biraz yöntemimizden bahsedeceğim. Yapay zeka sistemleri tarama görüntüleri ve diğer tıbbi verileri inceleyerek hastalık belirtilerini tespit edebilir. Bu sayede doktorlar hastalığı erken evrede tespit edip daha kolay tedavi yöntemleri gerçekleştirebilir. Biz tespiti yaparken temel olarak iki yapay zeka modeli kullandık. Birincisi L S T M dediğimiz derin öğrenme modeli. İkincisi de karar ağaçları dediğimiz makine öğrenme yöntemi. Şimdi geçebilirsem. L S T M'den bahsetmek istiyorum. L S T M aslında R N N'in, R N N L S T M'in temelini oluşturmakta. Genelde bir sonraki adımı tahmin etmek için kullanılan bir çeşit derin öğrenme yapılarıdır. R N N kısa vadeli bir hafızası olmasından dolayı bazı problemlerde iyi çalışamaz. Giriş verisi olarak yeterince uzun bir cümleyi R N N'e verdiğimizde geçmiş bilgileri hatırlamakta yetersiz kalır. Bu nedenle tahminde bulunmakta zorluk çeker. Bu problemlerden dolayı L S T M gibi çeşitli ağlar önerilmiştir. L S T M bilgileri daha iyi depolayarak standart R N N'in kısa vadeli bellek problemini ortadan kaldırır. İlk fotoğrafta R N N'in temsilini görüyoruz. İkinci fotoğrafta da L S T M'in. Şimdi biraz kısaca karar ağaçlarından yani decision tree'lerden bahsedelim. Ee, karar ağaçları hem regresyon hem de sınıflandırma problemleri için kullanılan bir algoritma aslında. Ee, burada da e, basitçe bir karar ağacı algoritmasını görüyoruz. Bizim algoritmamıza geldiğimizde de algoritma mimarimize ilk yapay zeka modelinde girdi olarak genleri alıyoruz. Ee, bu genler encode edildikten sonra L S T M algoritması ile genleri D N A sekansı üzerine bulunma olasılıkları hesaplanıyor. Ardından bunlar preprocessing edilerek e, ikinci yapay zeka modelimiz olan Decision Tree'ye veriliyor. E, gen, genin olma olasılığı, hastanın sigara kullanım süresi, hastanın yaşı ve cinsiyeti de e, katılarak aslında kişinin hasta olma olasılığı hesaplanıyor. Kısaca bu kadar bahsediyorum şimdi.
Projemizi diğer projelerden ayıracak en önemli özelliklerden birisi de aslında yenilikçi yönü. Bulunacak genotipik ve fenotipik değerlerin belirli ve kısıtlı olması yöntemin geliştirilecek klinik tanı testlerinde kullanılabilmeleri için maliyetlerin daha düşük olmasını sağlayarak medikal alanda özgün bir katkı sunabilecektir.
Hasta ağrılı süreçlere girmeden, hastalığı ilerleyen evrelerde artık gelişmeye başlamadan ve ameliyat edilmeden önce kolaylıkla uygulanabilir, kan testleriyle tespit edilebilir. Hem hastanın yaşam kalitesini düşürmeden gerekli tedavi programları o hastaya özel olarak düzenlenebilir. Hem de ameliyat, tanı, evreleme ve patolojik evreleme gibi işlemlerin maliyeti düşürülebilecektir. Çalışmamız hastalığa sebep olan belirli genler ve fenotipik değerler üzerinden ilerlemektedir. Normal te- tespit süreçlerinden farklı olarak e, belirleyici özellikler ele alınır. Belirteçler hastaya özel kimlik niteliği taşıdığından en uygun tedavi yöntemi sağlanabilmektedir. Sonuç olarak çalışma yapay zekanın alt iki dalı olan makine öğrenmesi ve derin öğrenme yöntemlerinin birlikte kullanılmasıyla gerçekleşmiştir. İlk aşamada kullanılan L S T M modelinde doğruluk oranımız yüzde seksen üç nokta yirmi bir olarak hesaplanmıştır. Bu oranı arttırmak için veri setinde bulunan girdi sayısı ve veri setinin arttırılması planlanmaktadır. İkinci aşamada kullanılan karar ağaçları modelinde yüzde yetmiş beş nokta dokuz doğruluk oranı yakalanmıştır. Sonuç olarak gen analizi ile L S T M derin öğrenme modelinin makine öğrenmesiyle yapılacak olan kanser teşhisi çalışmalarında başarım açısından önemli olduğu göstermiştir. Bu çalışma sayesinde erken tanı ile binlerce insanın tedavisi zamanında tamamlanacaktır. İleride yapılacak çalışmalarda farklı yöntemlerin kanserin teşhisi açısından kıyaslanması ve kanserin makine öğrenmesi yöntemleriyle teşhisini gerçekleştiren bir web sunucusu geliştirilmesi planlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.